Ağladım. Birden bir tevahhuş, bir acımak hissi geldi. Aklıma döndüm, hakikatten sordum, bu hayal nedir? Hakikat dedi ki, elli sene sonra bu kemali neşeyle eğlenen ve gülen zavallılardan, elliden beşi beli bükülmüş, yetmiş yaşlı ihtiyarlar gibi, kırk beşi mezaristanda çürümüş bulunacaklar. O güzel simalar, o neşeli gülmeler zıtlarına inkılap etmiş olacaklar. on beş yaşındaki fotoğrafıyla seksen yaşındaki fotoğrafını yan yana koyuyorsunuz. Busun sen. Ne oldu sana? Ne oldu? O gülen yüzler düştü. Maskeler düştü. Öyle ya. Gitti bak, sermaye gitti. Tek sermayesi kaportasıydı. Süsleyip süsleyip kendini satıyordu. İnsanlara kendini beğendirmeye çalışıyordu. Onu da kaybetti. Geriye ne kaldı? Geriye acı ve dehşetli bir akıbet, değil mi? Sonu hüsran, yılanların, çıyanların yuvası olan bir kabir. Böyle bir akıbeti beklemek bile cehennem gibi bir azaptır ya. Düşünsenize. Gafletli, imansız, itikatsız, ahirete hazırlığı olmayan bir insan düşünün ya. Hayat onu ne yapmış? İtmiş, atmış, ihtiyarlamış, herkes ondan ümidi kesmiş, kimse onunla aynı mekanda bile bulunmak istemiyor. Bir de diyor ki, gençliğinde iffetini, ahlakını muhafaza etmediğinden, ihtiyarlığında sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar diyor. Siz insanların sizden tiksindiği, nefret ettiği bir hali hiç düşünebilir misiniz? Girdiğiniz her yerde herkes kafayı çeviriyor, tiksiniyor sizden. Uf, bu da nereden geldi ki şimdi diyor. Her gittiğiniz yerde böyle şeyler duyuyorsunuz ve artık dünya size dar geliyor. Bir an önce ölüp gideyim buradan diyorsunuz ama ölüp gideceğiniz yer sizin için daha dehşetli. Sıkışıp kaldınız. Bir yere gidecek hiçbir hal yok. Çaresiz, perişan, pejmurde. Allah Allah ya. Onun o halinden cehennem daha serin olmaz mı diyor ya. Ne kadar dehşetli değil mi bak. Çünkü el cezâ'u min cinsil amel. Yani her işin, her yaptığınızın cezası kendi cinsindendir. Siz insanlara kendinizi beğendirmek için Allah'ın rızasından vazgeçtiniz. İnsanları değil mi merci seçtiniz. İnsanların gözüne girmek için, boş bir sevgiliye kendini beğendirmek için şekilden şekile girdin.
Allah da seni akıbetinde herkesin nefret edeceği bir hale soktu. Herkes senden tiksinir halde, herkes senden vazgeçmiş vaziyette. Öyle ya, amelin, işin, günahın cezası kendi cinsindendir. Ya sen nasıl Allah'ın huzurunda kendilerini, kendini başkalarına beğendirmek için şekilden şekile girersin? Değil mi? Cenab-ı Hak da ne yapıyor? Daha dünyadayken cezasını başlatıyor. Ya Allah Allah. Bir gün otobüse bindim de bir arkadaşla beraber bir terminal otobüsleri vardı. Şöyle bindim otobüse. Tam merdivenden çıkıyorum. Karşıma bir tane seksen seksen beş yaşlarında bir kadın. O yaşında açılmış, saçılmış. Cenab-ı Hak da öyle çirkinleştirmiş, öyle böyle korkunç bir hale sokmuş ki. Şöyle çıkınca birden gözlerimi bir açtım, hemen böyle yüzüm buruştu, kafayı çevirdim. O da fark etmiş, bunu hissetmiş. İster istemez bir refleks olmuş. Döndüm arkaya doğru oturmaya gidiyordum. Arkamdan bir bağırdı. Neden bakmıyorsun? Niye aynı şeyi yaptın? Niye yüzünü buruşturdun? Öyle bağırıyor ki Allah Allah. Demek ki yarasına dokunmuşuz. Öyle ya. Niye? Yıllarca hep kullara kulluk etti. İnsanlara kendini beğendirmeye çalıştı. İnsanların gözünde bir makamı vardı. Bir alkış vardı, bir iltifat vardı. O makamından düştü, sükut etti. Ne kadar boyansa boyansın, ne kadar cilalanırsa cilalansın, kimse artık onun suratına bakmaz hale geldi. Tek sermayesi kaportasıydı, onu da kaybetti. Düşünün ya, ne yapsın, ne yapabilir, nasıl bir hal? Ya, nasıl korkunç bir vaziyet değil mi? Cenab-ı Hak o hale sokuyor. Ama bizim iffetli, namuslu, ömrünü ibadetle geçirmiş, her gün abdestle, namazla, değil mi? Ruhunu temizlemiş, simasını güzelleştirmiş ninelerimiz var değil mi? Evimizin baş köşesinde. Sanki böyle on yaşında çocuk gibi Cenab-ı Hak onlara bir samimiyet, bir tatlılık, öyle güzel bir hal vermiş ki insanın içinden sevgi coşup geliyor. Hele bir de dua kapısı olduğunu, hele bir de onların dualarını rahmet-i ilahiyenin geri çevirmediğini öğrenince insan onun, değil mi, ellerine, ayaklarına kapanası geliyor. Ya şimdi böyle bir akıbet, cenneti bekleyen bir vaziyet nerede? Nereye gideceği meçhul, insanlar tarafından terk edilmiş, tiksinilen ve akıbetinde korkunç bir çukura düşüp mahvolacak bir akıbet nerede? Allah aşkına ya. Ya iman daha dünyadayken insanı manevi bir cennetin içine sokuyor ya. Bırakın ahiretteki cenneti, daha dünyadayken.
Ya acayip değil mi? O güzel simalar, o neşeli gülmeler zıtlarına inkılap etmiş olacaklar. Küllü atin garip kaidesiyle, her gelecek yakındır kaidesiyle, madem yakında gelecek şeylerin gelmiş gibi görünmesi bir derece hakikattır, elbette gördüğün hayal değildir. Nedir o zaman? Madem dünyanın gafletkârane gülmeleri böyle ağlanacak acı hallerin perdesidir. O gülen yüz var ya, o neymiş biliyor musunuz? O maskeymiş. Aslında ağlanacak bir halde fakat kendini devamlı güler vaziyette mutluymuş gibi gösteriyor. Bak, psikolojide bir hastalık var. Ha. Mutsuz insanlar, sıkıntılı insanlar hep gülerler, kahkaha atarlar, devamlı kendilerini sevinçli ve neşeli göstermeye çalışırlar. Psikoloji olarak hem kendilerini kandırıp rahatlatmak için hem de etraflarına aşağılık kompleksi olmasın, kendilerini mutsuz, üzüntülü göstermemek için devamlı kahkahalarla gülmeye çalışırlar. Ama yalnız kaldıklarında, bakın enteresan, o gülen sima düştüğü anda kendileriyle baş başa, yüz yüze bir an bile kalmaya tahammül edemezler. Çünkü tek başına, değil mi? Etrafta onu aldatacak, kandıracak, teselli edecek hiçbir şey yok. Bak, yalnız kalamıyorlar. Ya, niye? Çünkü yalnızken hakikatlar, gerçekler onları rahatsız ediyor. Madem dünyanın gafletkârane gülmeleri böyle ağlanacak acı hallerin perdesidir. Bir gün perde ne yapıyor? Yüzden o kostüm düşüveriyor. Ha. Ve muvakkat ve zevale maruzdur. Elbette biçare insanların, ölümün karşısında tir tir titreyen, çaresiz kalmış bu insanların, biçare insanların ebedperest kalbini ve aşkı bekaya meftun olan ruhunu güldürecek. Ya adamın ruhu güldü mü, suratının gülmesine gerek yok ya. Niye? Şimdi kulağına fısıldadın ebedi cennetin müjdesini. Hep ne var? Bir sevinç var. Bir heyecan var. İçinde devamlı bir hareket, kıpır kıpır. İhtiyarlandıkça yüzü gülüyor. Sanki on sekiz yaşında. Niye? İhtiyarlığı arttıkça ebedi gençliğe yaklaştığını hissediyor.
Öyle öyle. Ne diyordu Remzi amca? otuz üçe az kaldı diyor yaşını sorunca. Zannedersin yirmi sekiz yirmi dokuz. seksen küsur yaşında değil mi? Ama niye bak bir heyecan. Ömür boyu yatırım yaptığı, değil mi? Ömür boyu çalı-, oraya çalıştığı ebedi aleme gidip yaptığı bütün yatırımların, yazdıkların, köşklerin, sarayların, değil mi, içine konacak sultanlar gibi bir hayatı bekliyor. Nasıl heyecan basmasın ya? Nasıl içi kıpır kıpır olmasın? Değil mi? Nasıl dursun yerinde? Ya ehli iman için bakın enteresan ya. Ne ihtiyarlık, ne ölüm, ne hastalık bir halt edemez. Zerre kadar onun ruhunu sıkamaz, kalbini, değil mi, ızdıraba sokamaz ya. İman nasıl bir şey ya? Allah Allah. Bunun içindir ki, ne diyor bakın abi? Elbette biçare insanların ebedperest kalbini ve aşkı bekaya meftun olan ruhunu güldürecek, sevindirecek, meşru dairesinde ve müteşekkirane, huzurkârane, gafletsiz, masumane eğlencelerdir ve sevap cihetiyle baki kalan sevinçlerdir. Şimdi güldünüz ve güldünüz. Siz gülerken aklınız her güldüğünüze mutlaka ağlayacağınızı biliyor. Siz eğleniyorsunuz, içiyorsunuz, bilmem şurada burada gayrimeşrunun içindesiniz ama aklınız kemiriyor sizin ruhunuzu. Diyor ki bu günlerin, bu dakikaların, bu işlediklerinin tek tek hesabını vereceksin. Değil mi? Dağlar gibi günah yüklerini sırtına yüklendin. Hadi buyur. Öyle diyor. Cismi zahiri yalancı bir cennette, kalp ve ruhu cehennemde azap çeken bir insana mesut denilebilir mi sizden soruyorum diyor. Öyle ya. Bunun için değil bayramlarda gaflet istila edip gayrimeşru daireye sapmamak için rivayetlerde zikrullah'a ve şükre çok azim tergibat vardır. Ta ki bayramlarda o sevinç ve sürur nimetini şükre çevirip o nimeti idame ve ziyadeleştirsin. Çünkü şükür nimeti ziyadeleştirir, gafleti kaçırır. Şimdi içinde bulunduğunuz nimet gençlik nimeti ise her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Ha, şükür nimeti ziyadeleştirir diyor. Gençlik nimetinin şükrü nedir? Gençlik kuvvetini Allah yoluna kullanmaktır. O zaman ne olur? Ebedi bir gençliği kazanmaya vesile ve vasıta olur inşallah.